Merhaba. Ee, iyi günler. Ee, bugün vapurla Kadıköy'e gidiyoruz. Ee, Karaköy'den Kadıköy'e gidiyoruz. Oradan Pendik yüksek hızlı trene bineceğiz. Ankara'ya gideceğiz arkadaşlar. Ankara, değil mi?
Ankara.
Ankara'ya. Bugün Ankara'ya gidiyoruz. Yüksek hızlı trenle bakın. Ee, şeylerimizi aldık. Bavullarımızı aldık güzelce. Eşimle beraber ee, şimdi yüksek hızlı trene Ankara'ya gidiyoruz bugün. Bugün size tren videolarını çekeceğim. Bakalım tren nasılmış, neler varmış. Hepsini size anlatacağım arkadaşlar.
Ya.
İyi günler. Bakın şöyle göstereyim. Bakın.
Foto Serkan.
Tamam. İyi günler. Restoran. Burada restoran var arkadaşlar. Bakın. Burada oturuyoruz. Yemeğimizi yiyoruz burada. Burada yemek söylüyoruz arkadaşlar. Bakın burada da yemek yemek yer, yerleri var. Şurada da var arkadaşlar. Evet. Böyle. Bu tarafa doğru böyle geliyoruz. Bu tarafa geliyoruz arkadaşlar. Burada da yemek yerleri var.
Neredeymiş?
Restoranlar var burada arkadaşlar. Bu arada restoranlar. Burada oturup yemeğimizi yiyebiliyoruz. Yiyebiliyoruz burada. Küçük masalarımızda. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet. Burası da üçüncü vagonumuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, böyle küçük bir tuvaletimiz var. Küçük bir tuvaletimiz var burada. Dışarıda. Ee, burada böyle hanımefendi oturuyorsunuz. Güzelce. Oturma yerlerimiz var.
Restoran, evet.
Evet. Bakın arkadaşlar, burası üçüncü vagon. Burada yemek yiyoruz. Burada yemek yiyoruz.
Şu anda Peru Konsolosluğu'nun önündeyim arkadaşlar. Ee, buraya ta İstanbul'dan buraya geldik. Burada bir kağıt yapmak için. Yani ta Ankara Çankaya'dayız şu anda arkadaşlar. Peru Konsolosluğu'nun önündeyim. Evet arkadaşlar, bakın. Ankara Çankaya'da Peru Konsolosluğu. Merhaba arkadaşlar. Ee, Ankara'dayım. Koza Suite Otel'deyim. Ee, burada Ankara'nın Çankaya ilçesi burası arkadaşlar. Ankara Çankaya'da hemen al, bu aşağıda, bu sokağın aşağısında Peru Konsolosluğu var. Peru Konsolosluğu var. Oradan burada işiniz varsa bu otelde kalabilirsiniz arkadaşlar. Koza Suite Hotel. Bakın. Koza Suite Hotel. Gerçekten ee, bakın şöyle göstereyim. Güzel bir otel arkadaşlar. Yani burada kalmanızı tavsiye ederim. Eğer Peru Konsolosluğu'nda işiniz varsa Perulu arkadaşlar, burada gelip şuradan hemen aşağıda, bakın şöyle göstereyim. Şuradan hemen aşağı tarafta Peru Konsolosluğu var. Şili Konsolosluğu var. Brezilya Konsolosluğu var. Yani Güney Amerika'nın konsoloslukları burada. Ondan sonra burada da otelimiz var arkadaşlar. Gerçekten Ankara güzel bir yer. Gerçi ben çok fazla beğenmedim ama hani burada kalabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi geceler. Güzel bir Ankara gecesinden selamlar. Satılık bahçeli.
Y ojalá que pueda llegar a tiempo porque sí, creo que voy a tardar por acá. Gracias, mil bendiciones.
K.